Kimlikteki adı Ali Ayhan olan Ali Nurşani, 1 Şubat 1959 tarihinde İslahiye'nin İkizkuyu köyünde dünyaya geldi. Fakat doğum yeri olarak Nurdağı'na bağlı bir köy olan Sakçagözü bilinir. Nurşani, 5 çocuklu bir ailede büyüdü. Yörenin aşıklardan etkilenerek 10 yaşlarında bağlama çalmaya merak sardı. Çocukluğunda ailesine çiftçilik ve odunculuk gibi işlerde yardım etti. Askerde saz çalmayı öğrendi. Köyüne gelen aşıkların dışında bağlama öğrenmesinde babasının destek ve yardımları oldu. 1970'li yıllardaki siyasi fikirlerden etkilenerek çeşitli dernek ve partilerin eylemlerine sazı ve sözüyle destek verdi. Aralık 1979 tarihinde konser için gittiği Avrupa'dan Türkiye'de ilan edilen sıkıyönetim ve 12 Eylül darbesi nedeniyle dönemedi. Daha sonra oturma izni alabilmek için Alman vatandaşı Angelika Hanım'la dünya evine girdi. Köln şehrine yerleşen ailenin Engin ve Emine adlı iki çocukları oldu. Almanya'da kendi imkanlarıyla iki kaset çıkardı. Konserlerde satılabilen Asker Mehmet ve Kavgamız adlı bu kasetlerle dönemin darbe yönetimini eleştirdi. 1972-73 tarihinden itibaren şiirler yazmaya başladı. Bugüne dek yaklaşık 500 şiir yazdı. 1975-1976 yıllarında Gaziantep'te sinema salonlarında konserler verdi. İlk plağını 1976 yılında Gaziantep'te faaliyet gösteren Karaca Plak'tan çıkardı. 1978 tarihinde Hüseyin Çırakman ve Çekiç Ali ile birlikte TRT'de bir müzik programına katıldı. 1980 sonrasında politik türküleri nedeniyle çok zor günler yaşadı. 12 Eylül darbesinin baskı yönetimi Almanya'daki firmaları da etkilemiş, orada dahi kaset çıkarmakta zorlanmıştır. Mahlas olarak kendisine verilen Hürşani, yanlışlıkla ilk plağına Nurşani olarak yazıldı ve adı öyle de kaldı. Aşık, bir plak daha çıkardı, daha sonra kaset sektörünün yaygınlaşmasıyla türkülerini kasetlere okudu. Aşık'ın kayıtlı 18 toplamda 25 plak, kaseti ve CD'lerde eklendiğinde 35 albümü bulmaktadır. Aşık Nurşani, Aşık Mahzuni ve başka birçok aşıkla birlikte çeşitli turnelere katıldı. Şiirlerinde toplumsal, siyasal ve kişisel sorunları işledi. Nurşani, Barak Ağzı türkülerini ustalıkla yorumladı. 120 kadar bestesi olan Aşık Nurşani'nin türküleri çeşitli sanatçılar tarafından okundu. Aşık Veysel, Davut Suları, Mahsuni Şerif, Feyzullah Çınar gibi aşıkların söyleyiş tarzından etkilendi. Aşık Nurşani'nin şiirlerinin bir kısmını topladığı yayına hazır bir kitap çalışması vardır.